Funny Gamer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Need for Speed iki oynuyoruz. Evet arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi yarışmalar yaptırdık araçlara, drift yarışları. E, evet arkadaşlar, e, kararlaştırdık. Şu Ford'la e, Peugeot'u yapacağız. İlk hangisinden başlayalım? Peugeot'dan başlayalım. E, ne olsun? Drift olsun. Otomatik yapalım bir desi. Evet, drift'e devam edebiliriz. İlk virajımızı alıyoruz. Ee, arkadaşlar vurma vurma. Aa, üç bin puan gitti. Arkadaşlar e, diğer videolarda hangi arabaları yarıştırmamızı istiyorsanız yorumdan yazın. E, Mazda'yı yarıştırabilirim, R X'i. Aa, bu araç süper kovalıyor mesela. Çarpma çarpma çarpma. Evet, dokuz bin yaptık tek kaydırışta. E, diğer puanlarda sayısıydı on bin çoktan geçmiştik. Zaten bu araçta e, elli beş bin falan rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Hiç kayıyor. İstediğiniz yöne gidebiliyorsunuz. on dört binde yaptık. Büyük ihtimal bu araç kazanacak ama yolda denemekte fayda var. Şimdiden on sekiz bini gördü. Çarpma ve bin puan gitti. Bu arada arkadaşlar G T A dört var. E, yüklü bilgisayarda ama bir kod istiyor arkadaşlar. Kod ne olacak bilmiyorum. Oyunun her şeyi iki tane kod istiyor zaten. E, tekini yaptık da bir tane daha kod kaldı. En sonunda onu ne yazacak bilmiyoruz arkadaşlar. E, onu da söylerseniz sevinirim bilenler. Abi yedi bin puan gitti. yirmi iki bin. Bir sıra. Evet, Ford demiştik. Vitesimizi yine otomatik seçiyoruz. Ford'u neredeyse ilk defa sürüyorum arkadaşlar. Böyle aşırı güçlü. Kaymıyor zaten iyi de. Böyle çok zor. İyi hızlı gidiyor. Kazanamıyorum. Şurada kaç yapmış?
Şu an sekiz bini gördüm. on üç bin. Abi dönmüyor ya, yok. Arkadaşlar e, Underground eski oyun. E, herkes izlemeyebilir ama biz böyle kapışmalara devam edelim. Evet geçtik. Geçmek üzereyiz hadi. Geçtik. Evet arkadaşlar, kötü dediğimiz Ford. E, neydi araba? Evet, Peugeot'u geçti. Abi süper bir şeydi. E, geçti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar e, sonraki videoda hangi araçları kapısı, hangi araçlar olduğunu şöyle göstereyim en baştan. Cadillac Jeep var arkadaşlar. E, Honda var. Bunu yaklaştırdık. Evet, dediğim Mazda bu. R X yedi değilmiş zaten bu. M X beş e, Toyota Corolla var. Mitsubishi var. Ford var. Honda var. E, Peugeot var. Nissan var. Pontiac var. Bu arada arkadaşlar şu arabayla Nissan'ı kapıştıracağım ben büyük ihtimal. Manuel vites seçiyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar şu arabayı. Çok bir ses var. Evet arkadaşlar, ne dersiniz bu arabayla? Şöyle göstereyim. Ee, bununla şunu bir kapıştırırsak nasıl olur sizce? Size süper arabalar. Zaten büyük ihtimal e, bunları kapıştıracağım ben. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, bir sonraki bölümde Nissan ve e, Pontiac mi öyle bir şey, onu kapıştıracağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anda Minecraft videosu yükleniyor. Nether'a gittik arkadaşlar. Deli olaylar oldu. E, onu izleyebilirsiniz. E, tabii siz bu videoyu izlediğinizde o çoktan yüklenmiş olacaktır tabii ki. E, neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Videoları beğenmeyi ve like at, e, videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.